Değerli Genel Başkanım, Ticaret Odası Başkanım ve Yönetim Kurulu, değerli misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri, öncelikle ENVERR Kocaeli Enerji Verimliliği Derneği e, Olağanüstü Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Bugün burada e, altı ay, aşağı yukarı altı ay önce e, Gebze'de e, kurulmuş olan e, Enerji Verimliliği Derneğimizin e, genel kurulunu yapmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Ben e, Kocaeli ENVERR Derneğimizin başkanı konuşmasını yapmak üzere Ali Fuat Eyüboğlu'nu e, kürsüye davet ediyorum.
Değerli büyüklerim, kıymetli yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, basın mensupları, hepiniz e, birinci Olağan Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Kocaeli ENVERR olarak e, kurulduğumuzdan bugüne biraz ben size yaptıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Derneğimizi e, Osman Yılmaz Mahallesi'nde e, kuruluşunu gerçekleştirdik. Bu süre içerisinde e, Gaziantep, ondan sonra Boğaziçi, e, buradaki enerji zirvelerine katıldık. Burada Vali Bey ziyaretlerimiz oldu. Kendisi e, bize enerjinin önemli bir konu olduğunu, e, bununla alakalı Kocaeli'nde göstereceğiniz faaliyetlerde e, sürekli yanınızda olacağımızı dile getirdi. Ondan sonra Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'nu ziyaret ettik. Kendisi de aynı e, dileklerini bize bildirdi. Teşekkür ediyorum. Bu onurlu görevi bize layık gören Genel Başkanımıza teşekkürler ediyorum. E, bir divan kurulu e, belirlememiz olacak. Bu konuda e, Sayın Nail Çiler'in başkanlığında e, Sedat Bican Beyefendi ve Kadir Tataroğlu'nu oylamaya sunuyorum.
Kabul edenler? Kabul edilmiştir. Evet, Sayın Genel Başkanımızı e, konuşma yapması için kürsüye davet ediyorum.
O yüzden ENVER'in bereketi hem Gebze'yi daha yoğun yaşıyoruz hem de e, Eskihisar'ı yaşamaya başladık ama her geldiğimizde az önce arkadaşlarımıza da söylüyordum. E, burada tatile girmiş gibi oluyoruz. Aslında bir saat, iki saatinde bir gelsek bir huzur içerisinde oluyoruz. E, bunun kıymetini iyi bilmemiz lazım. Sayın e, Belediye Başkanımız, aslında burası bir aile olduğu için e, Ahmet Bey bizim hem hemşerimiz hem dostumuz. E, ENVER'in ilk sürecinden beri bizimle beraber. O nedenle kendilerine teşekkür ediyorum. Oda Başkanımız ve Başkan Yardımcımız bizimle beraber. Onların da önümüzdeki dönemde bir seçimleri var. İnşallah hayırlara vesile olur. Ama bizimle beraberlikleri anlam ifade ediyor. KOSGEB İdaresi Başkanlığı yaptığım dönemde ben e, Gebzeli iş adamlarından iki defa yılın bürokratı ödülünü almıştım. E, Genç Adamları Derneği'nden. E, o zaman geldiğimde de çok heyecanla burada ciddi bir dostluk köprüsü oluşmuştu. E, ENVER'le de birlikte başka bir hava oluşmuş oldu. Tabii değerli basın mensupları her geldiğimizde bizimle birlikte güzel de haberler yapıyorlar. Dergide de az önce haberlerinizi okudum. Ama e, en çok keyif aldığım taraf, geçenlerde burada bir toplantı daha yapmıştık. Ve ilk toplantıyı burada yaptığımızda yine e, abi bu ENVER ne ya bir anlatsanıza demişlerdi. Sonra bir saatlik bir toplantıdan sonra iyi bir şeymiş abi, biz bu işe sahip çıkmamız lazım dediler. Ve o iyi bir şeymiş hakikaten onların refakatinde güzel bir yere gidiyor. Şimdi bu iyi bir şey denilen iş aslında yirmi altı sene devletin kamu kurumlarının zaman zaman bir araya gelip Enerji Verimliliği Haftası adı altında organize ettiği bir işti. O dönemler Sayın Enerji Bakanı yaşam tarzlarımızın değiştiği yeni bir dünyaya girdik. Bakın giriyoruz, on sene sonra gelecek değil. Bugün başladı. Bunun her gün dilimizde, kulağımızda, gözümüzde birçok tanımını görebiliyoruz. O nedenle ya değişeceğiz ve etrafımızı değiştireceğiz ya da gelip birileri bizi değiştirecek ama bunun bedeli ağır olur. O yüzden tekrar tekrar sağ olun. Bizim hata ettiysek bu zaman içerisinde hakkınızı helal edin.
Ve bunun adına bir daha cümle, eğer yalvarmak diyorsanız kendi nefsime kimseye yalvarmadım. Hep böyle ayaklarımın üstünde dik bir adamım. Ama milletim adına, bu milletin geleceği adına yalvarmak diyorsanız, dönüp dönüp basın mensuplarına söylüyorum ki sizin yazdığınız bir kelime, bizim buradan söylediğimiz sadece işte buradaki kardeşlerime gider. Ama sizin yazdığınız ta adresine kadar bambaşka bir dünyaya gider. Bir de Google'a falan da düşürüyorsunuz. O dönüp duruyor sürekli. Eğer adam bir hata yaptıysa otuz sene o hata orada yazıyor. Eskiden dedikodu olunca geliyor. O nedenle sizin vazifeniz bizim vazifemizden daha ağır. Rabbim yolunuza açıklık, yaptığınız işlere hayır versin. Sayın Başkanım, inşallah size Rabbim güzelliği lütfeder ve yolunuzda hayırları nasip eder. Sayın Eyüpoğlu, beni bugüne kadar bu dostlarla beraber bir araya getirip bizden duyup sonra da iyi bir işmiş deyip başladığım bu meseleye sahiplik çıktığın için sana da teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, çok değerli katılımcılar, sayın basın mensupları, ben de birinci olağan genel kurulda beni divana seçtikleri için bu adı çok güzel olan Enerji Verimliliği Derneği'nin yöneticilerine ve üyelerine teşekkür ediyorum. Şimdi Genel Başkanım çok güzel bir şey söyledi. Değişmek zorundayız, değişmek zorundayız. Ya da değişime ayak uydurmak zorundayız. Bireylerin gelişmesi, kurumların gelişmesi zaten değişimle olur. Gerçekten yıllardır hep şunu söyleriz. Bizim yeraltı zenginliğimiz yok, yerüstü zenginliğimiz var. Bu da en önemlisi Türkiye'de insandır. Genç dinamik nüfusun olmasıdır. Bu verimlilikleri nasıl kullanmanın yollarını aramamız lazım. Hep yıllardır bu konuda enerji olarak ilk önce bireylerin bunu kabul etmesi lazım. Bu bireylerden başlar. Her bireyin asli bir görevi olmalı. Bunda da rekabet edebilmenin uzun süre olabilmesi için, hedeflere ulaşabilmesi için bazı şeyleri ucuza mal etmekten geçer. Bunlardan biri de enerjidir. Enerjiyi biz tasarruflu kullanmanın yollarını arayacağız ilk önce hiçbir şey yapmamak için. Daha sonra e, bizim özellikle bölgede çok değerli hocam altmışlı yıllardan sonra sanayiye geçiş olmuş tarımdan sonra ekolojik dengesi bozulan
Korkmaz sönmez bu şafak.
elli iki elli üç sayılı Dernekler Kanunu ve Dernek Tüzüğü'nün verdiği yetkiyle aşağıdaki hizmetleri gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bir, derneğimizin adına makbuz, makbuz bastırıldı. Derneğimiz için kaşe bir mühür yapıldı. Dernek adına bankalara hesaplarımız açıldı. Derneğe elektrik su aboneliği için başvurular yapılarak işlemler gerçekleştirildi. Derneğimizi e, stopaj için başvuruldu. E, basın toplantılarımızı gerçekleştirdik. E, <clears throat> enerji verimliliği ile ilgili proje çalışmaları edildi. Vali, Büyükşehir Belediye Başkanımız, işte başkanlarımız.